Merhaba çocuklar, ismim Mücahit Karaman. Pazaryeri Ortaokulu'nda matematik öğretmeniyim. Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi'nce hazırlanan konu anlatım ders videolarıyla karşınızdayız. 10. sınıf matematik 1. ünite sayma konusuyla başlayalım. Sıralama ve seçme. Çocuklar, bu ünitemiz altında önce sayma yöntemleri. Nedir bu sayma yöntemleri? İki tane sayma yöntemimiz var. Birincisi toplama yoluyla sayma. İkincisi de çarpma yoluyla sayma. Ondan sonra faktöriyel konusunu göreceğiz. Faktöriyel n faktöriyel şeklinde yazılır. 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı nokta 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 çarpı n şeklinde yazılan ifadelere faktöriyel denir. Mesela 1'den 4'e kadar yazılan sayılar 4 faktöriyel. 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4'tür bu. Cevabı da 3 kere 2 4 12 24 oldu. Bu konumuz da bittikten sonra karşımıza permütasyon gelecek. Permütasyon deyince aklımıza gelecek bir kelime var ki sorularda bunu arayacağız. Sıralama. Permütasyon Türkçesi sıralama demektir. P harfiyle gösterilir. P n'in r'lisi şeklinde yazılır. Formülü vardır. Derslerde anlatacağız. Ama isterseniz dilerseniz ön bir hazırlık. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel şeklinde bir formülü vardır. Kombinasyon faktöriyelden permütasyondan sonra göreceğimiz konudur. Kombinasyonun da bir diğer adı seçmedir. Kombinasyon seçim işlemlerinde kullanılır. C harfiyle gösterilir. N'in r'lisidir. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel şeklinde formülize edilir. Ya da şöyle de yazılabilir. N'in r'li şöyle altında kesir çizgisi olmadan hali n'in r'li kombinasyonu yine aynı formüle sahiptir. Şöyle eşittir diyelim araya. Bundan sonraki konumuz Pascal üçgeni. Meşhur bir üçgendir. 1 ile başlarız. Şöyle yanlara 1 atarız. Sonra bir daha 1 atarız. 1 ile 1'i topladım 2. Bir daha 1 atarız. Bir daha 1 attım. 1 ile 2'yi topladım 3. 1 ile 2'yi topladım 3. Bir daha 1 attım. Böyle üçgenin köşelerine 1 gelecek şekilde nokta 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 şeklinde devam eder. Şimdi Pascal üçgeninde aslında bildiğimiz bir şey var. Mesela şurası x artı y'nin karesinin açılımıdır. Nedir o? X kare artı 2xy artı y kare. Evet, doğru mudur? Doğru. Bakın. X'in önündeki katsayı 1, 2, 1, 1, 2, 1. Burası da dilerseniz x artı y'nin küpünün açılımının katsayısı. Onu da biliyorsunuz. X küp, 3x kare y, 3yx kare.
1 çarpı y küp şeklinde açılım olur. Bu da Pascal üçgeni bize, daha doğrusu x artı y'nin n'inci kuvvetine kadar açabilmemize izin verir. Daha farklı özellikleri de vardır. O dersimizde konusunda işlemiş oluruz. Bundan sonraki konumuzda binom açılımı. Binom açılımı da x artı y üzeri n şeklindeki ifadelerin açılımlarıyla alakalıdır. Bu açılımlarda kombinasyondan yararlanırız. Nasıl kombinasyondan yararlanırız? Mesela n'in sıfırlı kombinasyonu çarpı x üzeri n çarpı y üzeri 0 artı n'in birli kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi n eksi 1 çarpı y üzeri 1. Bakın toplamları hep n olacak şekilde nokta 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 n'in n'lisi çarpı x üzeri 0 y üzeri n şeklinde devam eder. Bu binom açılımıdır. Bunu dersinde zaten daha da iyi anlayacağız. Dilerseniz sayma yöntemleriyle başlayalım. İki tane sayma yöntemimiz vardı dersin başında da yazdığımız gibi. Toplama yoluyla sayma, çarpma yoluyla sayma. Dilerseniz toplama yoluyla saymaya başlayalım. A ve B sonlu ayrık iki küme olduğunda A birleşim B. Çocuklar burası birleşim olacak, çıkmamış. A birleşim B eşittir SA, yani A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı olduğunu biliyoruz. Buna göre ayrık iki kümenin eleman sayısının toplamı, eleman sayısı toplama yöntemiyle bulunmuş olur. Benzer şekilde bir A olayı A farklı yoldan, bir B olayı da B farklı yoldan gerçekleşiyorsa A ve B olayı A artı B yoldan gerçekleşir. Yani nedir? Mesela atıyorum bir kişi 3 tane kazağı 4 tane ayakkabıyı kaç şekilde giyer? 3 tane kazağı 3 farklı şekilde, 4 tane ayakkabıyı 4 farklı şekilde giyer. 3 artı 4'ten 7 farklı şekilde giyer. Dilerseniz ikinciye geçelim. Çarpma yoluyla sayma. A ve B olayları ayrı iki olay olsun. A olayı A, B olayı B farklı yolla gerçekleşiyorsa bu olaylar bir arada. Güzel. Bu olaylar bir arada A çarpı B şekilde gerçekleşir. Bu arada iki ayrı olayın bir arada gerçekleşme sayısına çarpma yöntemiyle kullanılarak bulunmuş olur. Şimdi çocuklar, hocam biz bunları nasıl ayırt edeceğiz diye soracak olursanız, çocuklar bunları ayırt etmenin bazı anahtar kelimeleri var. Mesela bir sorunun toplama yoluyla sayma olduğunu ayırt edebilmemiz için soru içerisinde veya bağlacını arayacağız. Yani soruda bir kişi 3 veya 5 mesela kazak veya pantolon diyorsa biz burada toplama yoluyla çarpma yapacağız ve kuralımızda verilen olayların toplamı bize cevabı verir. V bağlacı ile bağlanmış ise çarpma kuralı olur. Çok güzel. Bu da ne olacak? A çarpı B şeklinde olur. Mesela Sinan elindeki 3 tane pantolon 4 tane gömleği kaç farklı şekilde giyer? Pantolon ve gömlek dediği için V bağlacı bize çarpma kuralını hatırlatacak. Dilerseniz sorularıyla başlayalım. Mert'in 3 farklı spor ayakkabısı, 6 farklı gömleği vardır. Mert bir ayakkabı ve bir gömleği kaç farklı şekilde giyebilir? Şimdi anahtar kelimemiz ne? Veya. Veya varsa 3 farklı şekilde spor ayakkabısı giyer.
6 farklı şekilde gömlek giyer. Topladım 9 farklı şekilde giyinebilir. Hemen dilerseniz ikinci örneğimize bakalım. Bilal'in 4 farklı pantolonu. Elimizde 4 tane A olayı. 5 farklı gömleği B olayı. Bilal bir pantolon ve dikkat. Bakın anahtar kelimeleri yuvarlak içine alıyorum. Yukarıda veya aşağıda ve. O zaman 4 çarpı 5'ten kaç farklı şekilde giyer? 20 farklı şekilde giyer. Çocuklar mantık aslında çok basittir. Sadece sorularda V ya da veya bağlacını aramanız bizim için yeterlidir. Hemen bakalım. 16 kişilik bir gruptan önce bir grup temsilcisi, sonra bir grup sözcüsü seçilecektir. Bu seçim kaç farklı şekilde yapılır diyor. Şimdi 16 kişilik grupta bir tane grup temsilcisi seçebileceksek kaç tane ihtimal vardır? 16 tane ihtimal vardır. Çarpı işlemimiz bitti mi? Bitmedi. Niye? Bir de bize grup sözcüsü lazım. Çocuklar toplama yoluyla sayma ve çarpma yoluyla sayma konularında dikkat etmemiz gereken bir husus vardır. Eğer ki işlemimiz yani sonucumuz bulunmamışsa, yani istenileni tam elde edememişsek biz çarpma işlemine devam ederiz. Ama istenileni elde edebilmek için 3 farklı şekilde yapabiliyorsak bu 3 farklı şekil toplanmalıdır. Bunlarla ilgili sorularımız gelecek. Şimdi 16 kişiden başkanı seçtik. Kaç kişi kaldı? 15 kişi kaldı. 15 kişiden de bir grup sözcüsü seçtim. İşlemim bitti. Şimdi 16 ile 10'u çarpsam 360. 5 ile çarptım 16'yı 90. Topladım. 15 ile 10'u çarptım 150. 6 ile 15 çarptım 90. 240 oldu buranın cevabı. 240 farklı biçimde diyelim. 240 farklı biçimde. Bilal'in 4 pantolonu, 5 gömleği, 3 ayakkabısı, 2 botu vardır. Bilal evden çıkarken kaç farklı şekilde giyebilir? Bilal evden çıkarken 4 pantolon giyebilir. Çarpı. Çünkü giymeye devam ediyor. 5 gömlek giyebilir. Çarpı. Şimdi çocuklar burada çok dikkat etmeniz gereken bir husus var ki o da çok önemli bizim için. Sakın 3 çarpı 2 yapmayın. Neden? Ayakkabısının üstüne bot giyebilir mi bu adam? Giyemez. Bu adam ya ayakkabı giyecek ya bot giyecek. Bu ihtimalden 3 ayakkabısı 2 botu, kaç tane ayakkabısı var bu adamın? Yani kaç tane hani ayakkabı diyelim, hani mesela bot da bir ayakkabıdır içine katsak 5 tane. O zaman Bilal 4 farklı pantolon giydi. 5 farklı gömlek giydi. 5 farklı da ayağına çeşidi var. 5 kere 5 25. 4 ile çarptım. O da 100 oldu. 100 farklı şekilde. Şimdi çocuklar burada dikkat etmemiz gereken, bakın buranın cevabı da 120 çıkar ama bizim işimize yaramaz. Sakın ama sakın aynı şeyleri üst üste giyemeyiz. Bir adamın gömleğiyle tişörtü hadi üst üste giyebilir ama mesela gömleğinin üstüne farklı bir şey giyebilir mi? Gömleğin üstüne. Mesela 5 sarı gömleği, 5 siyah gömleği, 5 5 25 olmaz. 2 tane gömleği üst üste giyemez ki burada 2 tane ayakkabıyı üst üste giyemeyecek. Bu sorunun da kurnazlığı buydu. Hata yapmayalım.
Evet, çarpma yoluyla sayma konusuna ait bazı örnekler var çocuklar. Kalıp örneklerdir bunlar. Dilerseniz bu örneğimizle başlayalım. Yani bir şehirden bir şehire geçiş soruları. A kentinden B kentine 4 farklı yoldan, B kentinden C kentine 3 farklı yoldan gidilebilmektedir. Şimdi sorular da zaten böyle gelir. Aynen bu şekilde verilir. 4 farklı yoldan ve 3 farklı yoldan. Çizmişiz zaten biz onları. Bakın dikkat edin. Yolları çizmişiz. Çok güzel. Şimdi başlayalım birinci sorumuzla. A şehrinden C şehrine kaç farklı yol gidebilir? Şimdi A şehrinden önce B şehrine gitsin. Bakın A'dan önce B'ye gitsin. Sonra da C'ye gitsin bu adam. Hadi başlayalım. A'dan B'ye kaç farklı yolla gider? 4. Bak bitti mi? Biz C'ye gittik mi? Gidemedik. O zaman çarpı. B'den C'ye gideceğiz. Kaç farklı yolla gider? Çarptım 12. 12 farklı yol. İşte çocuklar bu kadar basit. Şimdi A şehrinden C şehrine kaç farklı yolla gidip dönebilir diyor. Şimdi A'dan önce B'ye gittik. A'dan B'ye gittik. B'den C'ye gittik. Sonra C'den B'ye geldik. Sonra da ne oldu? A'ya geldik. Şimdi hadi yapalım o zaman, başlayalım. 4'ten 4 farklı yoldan B'ye gitti. 3 farklı yoldan C'ye gitti. 3 farklı yoldan geri geldi. 4 farklı yoldan geri geldi. Ne oldu bu da? Cevap 12 çarpı 12'den 144 farklı yol. Şimdi A şehrinden C şehrine gidişte kullanılan yolları dönüşte kullanmamak şartıyla. Çok dikkat, bakın kelimelerimiz önemli. Kaç farklı yoldan gidip dönebilir diyor. Şimdi A'dan yine B'ye gidecek. Sonra C'ye gidecek. Sonra ne olacak? Bakın dikkat. Sonra geri gelecek. Geldi geri şöyle. Bir daha geldi şöyle. Ama tek şartı ne? Gittiği yolu kullanmayacak. Doğru mu? Doğru. Hadi yapalım o zaman. 4 ile <clears throat> 3'ü çarptım. Niye C'ye kadar gittim? Şimdi mesela bakın. Atıyorum adamımız şu yolu kullansaydı. Şu yolu kullansaydı, bakın çiziyorum. Şu yolu kullanıp sonra da şu yolu kullansaydı. O zaman şimdi bu adam dönüşte bu yolu kullanabilir mi? İptal oldu bakın. Dönüşte bu yol iptal oldu. Peki dönüşte C'den kaç yolu var bu adamın? 2 yolu var. B'den A'ya kaç yolu kaldı? 3 yolu kaldı. 3 kere 4 12. 2 kere 3 6. 6 çarpı 12'den 72 farklı yol. Dikkat edelim, tamam mı çocuklar? Bu sorulara çok dikkat edelim. Hata yapmayalım. A şehrinden C şehrine gidişte kullanılan yolu dönüşte kullanmamak şartıyla. Bak yukarıdaki farktan ne var? Bak burada yolları diyor. Burada yolu diyor. Dikkat edelim. Bakalım ne demek istiyor. Şartıyla kaç farklı şekilde gidip dönebilir? Şimdi A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidiyor? Artık yazmamıza gerek yok. 12 farklı şekilde gidiyor. 12 farklı yoldan dönüşte bir tanesini kullanmayacaksa geriye kaç tane yolu kaldı bu adamın? 11 tane yolu kaldı. Hocam yukarıdakinde ne farkı var? Bak yukarıda diyor ki yolları. Önce C'den B'ye giden yolu ve B'den A'ya giden yollar var burada. İki tane farklı yol var. Bunların üstüne çarpı attık. Burada bu adam atıyorum mesela bakın sarı fosforlu kalemle gidiyorum. Bu adam bu yolu kullandı. Sonra bu yolu kullandı. Bu sefer Şimdi bu adamın 12 ihtimalinden ben bu yolu çıkartırsam bu adamın geriye dönüşte kaç ihtimali kaldı? 11 ihtimali kaldı. Burada da hata yapmayalım, olur mu? Dikkat edelim burada. 11 çarpı 12, 1 yaz buraya, 2'yi yaz buraya. Sonra rakamlarını topla 3. Çocuklar bu arada 11 ile çarpmanın kısa yoldur bu. 1'i bu tarafa yazarsın, 2'yi bu tarafa yazarsın. Rakamlarını toplayıp araya yazarsın. 132 oldu. Evet, mektup sorularıyla devam edelim. Şimdi mektup soruları da fenomendir. Şimdi 4 farklı mektup ve 5 farklı posta kutusu bulunmaktadır. Ben sizin için temsili 4 tane farklı mektup çizdim. Mavi, sarı, pembe ve kırmızı. 4 farklı mektup, 5 farklı posta kutusuna kaç farklı şekilde? Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane posta kutusu olsun bunlar. Hatta şöyle bu filmlerde oluyor ya, önlerde şöyle, şöyle de şöyle biraz da görselleştirelim bunu, güzel gözüksün. Evet, biraz güzel gözüksün şöyle. Mesela biraz da çadıra benzedi ama idare edelim. Evet, ama posta kutusu olsa. Şimdi bizim mesela mavi renkli posta kutusu kaç tane kutuya girebilir? 5 tane. Sarı renkli posta kutusu kaç tane kutuya girebilir? 5 tane. Pembe renkli posta kutusu kaç kutuya girebilir? 5 tane. Kaç tane kutuya girebilir? Kırmızı renkli kutu 5 tane çarpı 5. Bakın girebilir diyorum. Hala devam ediyor işlemimiz. Ne oldu o zaman bu işlemin sonucu? 5 üzeri 4 olmuş oldu. Şimdi çocuklar burada çok dikkat etmemiz gereken bir husus var. Siz bir postacı olduğunuzu düşünün. Geçin posta kutularının karşısına. Ben mavi renkli posta kutusunu kaç kutuya atabilirim? Kaç kutuya atabilir? 5 kutuya atabilir. Sarı renkli, sarıyı mavinin yanına atabilirsin. Yine hani 5 tane çeşit 5 tane. Pembe 5 tane 5 tane. 5 çarpı 5 çarpı 5 5 üzeri 4. Bunu hesaplamaya da gerek yok ama hesaplayacak olursak da 25 çarpı 25'ten 625 bulunmuş olur. Her posta kutusuna en fazla bir tane. Bak yine posta kutularımızı çizelim. Çizdik. 1, 2, 3, 4, 5 tane posta kutumuz var. Evet, 5 tane posta kutumuz var. Mesela sarı renk, mavi renkli posta kutusunu ben kaç kutuya atabilirim? 5 kutuya atabilirim çarpı. Mesela bir tanesini attım. Gitti. Sarı renkliyi kaç kutuya atabilirim? Mesela bakın onu şöyle yapalım. Şu kutuya ben mavi attım. Çarpı gitti. Geriye kaç kutu kaldı? 4. O zaman ne yapacağım? Çarpı 4. Devam ediyorum. Mesela sarıyı da getirdim. Sarıyı da getirdim. Mesela şunu attım. Geriye kaç tane kaldı? 3 çarpı 3. Onu da mesela getirdim. Ben nereye attım? Şuraya attım. O zaman elimizde ne kaldı? Kırmızı kaldı. Kırmızıyı da nereye attım? Mesela atıyorum şuraya attım. Çarpı 2. O zaman çarpı 1 yazmaya gerek yok. Bu da ne oldu? 5 faktöriyel olmuş oldu.
Hem de bir faktöriyel konusuna da değinmiş olduk. Bunu da hesaplamamız gerekirse 120 çıkar. Bakın şurada 1 olmasına gerek yok. 1 çarpmada etkisi ama 1, 2, 3, 4, 5'in çarpımı bize 5 faktöriyeli verir. Dersin başında anlatmıştık. Evet, umarım anlaşılıyordur çocuklar. Şimdi bakın birazcık kombinasyon konusu olsun, permütasyon konusu olsun, toplama yoluyla çarpma konuları olsun. Bu konularda biraz mantıksal düşünmek gerekiyor. Yani şimdi elin bir kendinizi postacı yerine koysanız, karşınızda 5 posta kutusu var. Bir mektubu kaç kutuya atabilirsiniz? 5. Sarı mektubu yine 5. Kırmızı pembe mektubu yine 5. Bir şart koşmamış ama burada bir şart koşmuş mu? Koşmuş. Bir posta kutusunda en fazla bir mektup. Şimdi sen sarıyı buraya attın, maviyi buraya atamazsın. İptal oldu. Mavi için 4. Mavi buraya attın, iptal oldu. Buraya 3. 2, 1 diye şekilde gider. Evet, küme sorularıyla karşınızdayız çocuklar. Kümesinin elemanları kullanılarak 4 farklı doğal sayı yazılacaktır diyor. Şimdi 4 basamaklı doğal sayı yazılacaktır diyor. Şimdi bu sorularda yapmanızı istediğim ilk hareket şu. Her sorunun yanına 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Niye bunu çizdik hocam? Şunu çizdik çünkü bizden 4 basamaklı bir doğal sayı yazmamızı istiyor, değil mi? Bizden bir 4 basamaklı doğal sayı yazmamızı istiyor. O zaman biz şöyle yazmaya başlayabilir miyiz? Bir başlayalım. Nasıl başlayacağız? Kaç tane doğal sayı yazılabilir? Ben mesela şu basamağa kaç tane doğal sayı yazabilirim? Bak elimde 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayı var. 6 çarpı işleme devam ediyorum. Çünkü işlem bitmedi. Doğal sayıyı oluşturmam gerekiyor. Buraya kaç tane yazabilirim? Bak bir şart yok. Rakamları farklı değil. O zaman 6 tane yine yazabilirim. Yani ben buraya şöyle bir sayı yazamam diyeyim. 1, 1, 1, 1 yani 111 yazabilirim. Yani rakamları birden fazla kullanabilirim. Buraya da 6 çarpı, buraya da 6 çarpı 6 üzeri 4. Bunu da hesaplamayalım. Böyle kalsın. Rakamları farklı. Bakın anahtar kelimelerin altlarını çizmeniz bizim için önemli. Rakamları farklı dediğinde ben buraya 6 sayı yazdım çarpı. Buraya ben mesela 1'i yazsaydım. Geriye kaç tane sayı kalacaktı? 5 tane. Ben oraya 2'yi yazdım. Geriye kaç tane kaldı? 4 tane. Ben buraya yazdım 3. Hadi bunu hesaplayalım. 6 kere 5 30. 3 kere 4 12. 12 çarpı 30'dan 360 farklı doğal sayı yazılabilir diyor. Kaç tek doğal sayı yazılabilir? Tek olabilmesi için bir sayının sonunun ne olması gerekiyor? 1, 3, 5. Yani tek olması gerekiyor. Bakın bizim sorumuzdaki tek sayıların yuvarlak içine alıyorum. 1, 3, 5. Buraya o zaman kaç tane ihtimal geldi? Buraya 3 tane ihtimal geldi. Çarpı. Buraya kaç tane ihtimal gelir? Rakamları farklı dememiş. 6 sayımız vardı. Bir 6 sayımız daha var. Bir 6 sayımız daha var. Bu işlemin sonucu 36 çarpı 18'dir. 36 çarpı 18'dir. Bunu da hesaplamayalım. Böyle kalsın. Tamam mı çocuklar? Yani girdiğiniz sınavlarda da böyle hesaplanmaz. Hatta şöyle daha doğrusu daha düzgün bir şekilde yazacak olursak hani test şıklarında şöyle de karşımıza çıkabilir. 6'nın küpü çarpı 3. Anlaşıldı?
Evet, rakamları farklı kaç çift doğal sayı yazılabilir diyor. Şimdi dikkat. Dikkat edelim, dikkat. Şimdi buraya 2 gelir. 4 gelir. 6 gelir. Değil mi? Doğru mudur? Buraya 2, 4, 6 kaç ihtimal geldi? 3 ihtimal. Hadi diyelim buraya 2 geldi. 2 gitti. Şimdi yukarıdan siliyorum bakın. Hadi diyelim buraya 2 geldi. Buraya 2'yi koyduk. 2 gitti. Geriye kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Hadi diyelim bu sefer 3 de gitti. Buraya yazdık. 1, 2, 3, 4 tane. Sonra ne oldu? 3 tane. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman ne yapabiliriz başka? 3 kere 3, 9. Burası 180 mi oldu? 9 çarpı 20'den de 180 farklı oldu. Şimdi çocuklar bu soruyu farklı bir yerden daha çözeceğim. Şöyle. Bu sefer biraz hani işin içine biraz toplama işlemi de katacağım. Şimdi mesela nasıl çözebiliriz? Şöyle çözebiliriz biz soruyu. Bakın. 1, 2, 3, 4 basamaklıdı. Bizim sayımızın sonu 2 olsun. Hatta şöyle altına yazalım kafamız karışmasın. Sayımızın sonu 2 olsun. Buraya kaç tane ihtimal var? 2. Sadece 2 yazdık. Buraya bir tane ihtimal var, çarpı. 2'yi yazdıktan sonra geriye kaç tane kaldı? 5, 4, 3. Doğru mu? Doğru. Çünkü 5 tane buraya yazabiliriz. 4 tane buraya, 3 tane buraya. Artı bizim sayımızın sonu mesela 4 olsaydı. Gene bir ihtimal. Yine 5, 4, 3 ihtimal oldu. Doğru mu? Artı çünkü daha işlemimiz bitmedi. Bir de 6 için yapmamız lazım. 1, 2, 3, 4. Buraya 6 yazdım. Yine bir ihtimal. Yine 5, 4, 3 oldu. Doğru mu? Aradaki işlemler hep çarpma. Dikkat edelim. Şimdi 4 kere 5 20. 3 ile çarptım. 60 artı 60 artı 60. Bu işlemin sonucu 180. Bakın gördünüz mü? Araya toplama kattım. Bu yöntem de aklınızda kalsın. Yani ikinci yolda diyebiliriz. Aklımızın bir köşesinde kalsın. Bazı sorularda da böyle parçalamak bizim işimize daha çok yarayabilir. Tamam mı çocuklar? Dikkat edelim. Evet, yine küme sorularına devam ediyoruz. Bu sefer bak dikkat, 3 basamaklı hemen 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hemen bu çizgilerimizi atıyoruz. Rakamları farklı 5 ile bölünebilen. 5 ile bölünebilmesi için buraya ne gelmesi lazım? 5. Kaç ihtimali var bizim sorumuzda? 1 ihtimal var. 1 yazdım. Bakın altına 5 yazmamın sebebi buraya 5'i küme olarak yazıyorum. Kümeden aldım. Yani 5 gelir buraya. Sadece 5 geldiği için 1 ihtimali var. Dikkat edelim. Bir ihtimalden ben 5'i yazdım, oraya gitti. 1, 2, 3, 4 elemanı kaldı. 4. Bir daha rakamları farklı demiş. 3. 3 kere 4'ten 12 farklı sayı yazılır diyor. Evet, bu 12 farklı sayıyı aslında göstermek isterim size. Nasıl gösterelim? Mesela 125 yazılır. 135 yazılır. 145 yazılır. Sonra rakamları farklı dediği için 235 yazılır. 245 yazılır. Doğru mudur? 245 yazılır. Mesela 215 215 yazılır. Doğru mu? 225 yazılamaz ama rakamları farklı olması lazım. Buradan 315, 325, mesela 345 yazılır. Doğru mudur? Doğrudur. Buradan çocuklar bakın yazabildiğimiz kadar mesela 415, 425, 435 yazılır. Daha da yazılmaz. Niye? 5 bir daha başa yazılamayacağına göre, bir daha kullanılamayacağına göre bak 3, 6, 9, 12 tane yazdık. Yani 12 tane küçük olduğu için ben size göstermiş oldum. Bakın sağlamış oldum. Daha da yazamayız. 100 ile 300 arasındaki doğal sayıları yazınız diyor. 100 ile 300 arasında şu sayılar yok mudur? 1 ve 2. O zaman benim baştaki elemanım nedir? 1 ve 2. Kaç tane eleman geldi buraya? 2 tane. Rakamları farklı diye uyarmışım. Beni uyarmamış. 1, 2, 3, 4, 5 ihtimali var. 5 çarpı bir daha 5 ihtimali var. Yazdım 5 kere 5 25. 25 çarpı 2 50. Şimdi 300'den büyük kaç tek doğal sayı yazılır diyor. Şimdi 300'den büyük olması için doğru mudur? Benim buraya şöyle ihtimalim var. Buraya 3 gelebilir. Doğru mu? Tek doğal sayı. Buraya 5 gelebilir. Doğru mu? Buraya başka? Buraya 4 gelebilir. Buraya 5 gelebilir. Doğru mu? Doğru. Buraya 3 ihtimal geldi. Çarpı. Attım buraya çarpımı. Tek olabilmesi için buraya 1, 3, 5 gelir. Buraya da 3 ihtimal geldi. Rakamları farklı gibisinden bir ifade kullanılmamış. Buraya da araya da 5 gelir. Doğru mu? Araya da 5 gelir. Çünkü aynı sayıları da kullanabiliriz değil mi? Mesela 5, 5, 5 olabilir mi? Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. Ama tek mi? Tek oluyor değil mi? 3 kere 3 9, 9 kere 5 45 ihtimali vardır. Buna da dikkat edelim. Olur mu çocuklar? Şimdi rakamları farklı deseydi biraz tereddüt ettirebilirdi bize. Şimdi 3, 4, 5 gelir buraya. 3 basamak, 3 tane sayı. 300'den büyük. Şimdi 3'ü niye aldık hocam? 3'ü alsak 312, bak hep 3'ten büyük sayılar oluşur. 4, 5'i aldık. 3 ihtimal. Araya gelebilecek sayı 5'inden biri de gelebilir. Sonra gelecek sayılar da belli. 1, 3, 5. Onlara çarptım 45. Rakamları farklı, bak bu sefer uyarmış. 400'den büyük kaç doğal sayı yazılabilir diyor. 400'den büyük dediğim zaman o zaman buraya 4 ve 5 gelecek. Kaç sayı? 2 sayı. Güzel. Çarpı. 2 sayı ne oldu? 2 sayıdan rakamları farklı. Mesela atıyorum ben 4'ü kullandım. Geriye kaç ihtimal kaldı? 4. Geriye kaç ihtimal kaldı? 3. 3 kere 4 12. 24 oldu. Acaba şu parçalama yöntemiyle yapabilir miyiz? 1, 2, 3. Buraya mesela 4 sayısı gelseydi kaç ihtimal olacaktı? 1 ihtimali. 4'ü yazdık. Dikkat. Kaç sayı kaldı? 4 sayı kaldı. Geriye kaç sayı kaldı? 3 sayı kaldı. 3 kere 4 12. Bak 1, 2, 3 sayı yazdım. Buraya bu sefer 5 geldi. Aşağıya yazdım 5. Bir ihtimal. Çünkü 5'i yazdım. Sadece bir sayı geldi oraya. Bir ihtimali var. Buraya yine 4. Buraya yine 3 ihtimal kaldı. 3 kere 4 12. Bak 12 artı 12 bu işlemler devam ettiği için 12 artı 12 24 oldu. Bakın parçalama yöntemiyle daha azıcık aşina olmamız gerekiyor gibi geldi bana. Evet, son kümenin içerisinde 0 olan sorular var çocuklar. Kümesin elemanı kullanarak 3 basamaklı kaç doğal sayı yazılır diyor. Bak 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Devam edelim böyle.
Kaç doğal sayı yazılabilir? Şimdi şöyle olacak. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Başa şimdi normalde bu sorudan çözdük. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayı var değil mi burada? 6 yazmamız gerekiyor ama 0'ı yazamayız. Dikkat. O zaman 5 tane yazdım. Bakın 0'a attım, ben buraya 5 tane yazdım. Buraya kaç tane yazabilirim? Rakamları farklı demediği için 6. Bir daha 6 yazabilirim. Aradaki işlem çarpı bu arada. Bunlar hep çarpı işlemleri. 6 kere 6 36. 36 çarpı 5'ten de 180 farklı şekilde yazılabilir. Buna dikkat edelim. Başa 0 gelememesi konusu çok ciddi bir konudur. Bu kaçırmayalım, tamam mı? Başa 0 gelmez. Rakamları farklı kaç doğal sayı yazılabilir diyor. Dikkat. Bak başa 0 gelemiyordu. Bak kümeyi şuraya yazdım. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şimdi 0'ı başa yazmadık, 6. Mesela başa ben 1'i yazsaydım. 0 yazamıyorum ya. 1'i yazsaydım. 1'i çizdim. Bak 1'i çizdim. 1, 2, 3, 4, 5 eleman. Güzel. Rakamları farklı diyor. Mesela bu sefer 2'yi çizdim. 1, 2, 3, 4 eleman oldu. 5 kere 5, 25. 25 çarpı 4'ten 100 olmuş oldu. Dikkat. Bak burada da aynı mantık vardır. 0, 1, 2, 3, 4, 5'te. 0 yazamadık. 5 yazdık. Mesela atıyorum rakamları farklı demediği için geriye kaç ihtimal var? 6. Düşme tuzağı, tamam mı? Rakamları farklı kaç tek sayı yazılabilir diyor. Önce teki olanını yazalım şuraya. 1, 3, 5. Mesela 1, 3, 5'i yazdık. Doğru mu? Doğru. 1, 3, 5'ten mesela buraya kaç tane ihtimal var? 3 tane ihtimal var. Güzel yazdık. Araya çarpma işlemini koyduk. Şimdi hemen başa dönelim tekrar. Şimdi ben 1, 3, 5'ten bak. 0, 1, 2, 3, 4, 5'i yazdım. Ben mesela atıyorum şuraya 3'ü yazsaydım. Buraya 1'i yazsaydım değil mi? Bir tanesi mesela 1'i seçtim yazdım buraya. 1 gitti. Başa 0 gelemeyecek, o da gitti. 1, 2, 3, 4. Başa kaç sayı geldi? 4. Mesela başa 3 gelseydi 1, 2, 3, 4 ihtimalle buraya geldi. 4 kere 4 16. 16 çarpı 3'ten de 48 farklı ihtimal olmuş oldu. Bakın çok dikkatli olun. Şimdi isterseniz şurayı tekrar edelim. Şurayı bir tekrar edelim. Karışmasın. Şurayı bir tekrar edelim. Bizim kümemizde ne var? 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. Bizim kümemizde bunlar var. Ben sonra 1, 3, 5'in geleceğini biliyorum. Yani sonra kaç tane ihtimal geliyor? Sonra 3 tane ihtimal geliyor. Güzel. Sonra 3 tane ihtimal geldi mi? Geldi. Bu 3 tane ihtimalden diyelim ki bu sayı 1 olsun. 1'e attım. Başa 0 gelemeyeceği için 0 da gitti. 1, 2, 3, 4 ihtimal geldi. Mesela başa gelen sayı da 4 olsaydı. 1, 2, 3, 4 ihtimal de araya gelir mi? Çünkü araya artık 0 da gelebilir. Onu dahil edelim. Unutmayalım. Rakamları farklı 5 ile bölünebilen kaç doğal sayı yazılabilir? 5 ile bölünebilmesi için şart sonunun 0 ve 5 olması. Mesela bu soruyu şöyle çözelim. Parçalayarak çözelim. 1, 2, 3. Sonunun 0 oldu. Bir ihtimal o. Çarpı.
Artı 1, 2, 3. Sonunun 5 oldu. O da bir ihtimal çarpı. Şimdi çocuklar kümeyi bakın yana yazalım. Bu soruyu bakın parçalama yöntemiyle çözüyorum ki artık bu parçalama yöntemi de sizin aklınızda kalsın. Şimdi kümemiz ne? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Doğru mu? Ben başa sona 0 yazdım. Çünkü 5 ile bölünebilme. Ama rakamları farklı diyor. 0 yazdım gitti. Kaç ihtimal kaldı? 1, 2, 3, 3, 4, 5 ihtimal kaldı. Güzel. 5 ihtimal kaldı. Çarpı. Mesela atıyorum 1'i yazdım. 1, 2, 3, 4 ihtimal kaldı. Buranın ihtimali 4 kere 5'ten 20 oldu. Artı. Şimdi bak dikkat. Buraya ben 5'i yazdım. Bakın şimdi geri gelelim. Şuraları silelim daha doğrusu. Şimdi 0, 1 değil mi? Ben ne yazdım buraya? 5'i yazdım. 5'i yazdım gitti. Başa 0'ı yazamayacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ihtimalimiz vardı ama 0 yazamadık. Başa kaç ihtimalimiz kaldı? 4 ihtimalimiz. Hadi o ihtimalimizde ben 4'ü yazdım. 1, 2, 3, 4 ihtimal kaldı. Bakın dikkat, dikkat, dikkat ya hataya düşmeyelim. 4 kere 4 16 olur. Toplamda totalde de 36 tane sayı olmuş olur. Bu tuzağa da düşmeyelim. Tamam mı çocuklar? 36 farklı sayı yazılmış olur.